Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bizler de dördüncü madde için söz almış bulunmaktayız. Tabii dördüncü maddeye baktığımızda taşınmaz satış giderlerinin altı milyon sekiz yüz binden yüz elli dört milyon olduğunu görüyoruz. E, giderlerde ise e, yani e, Fen İşleri Müdürlüğü'ne, Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'ne, Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne e, ciddi bir rakamın aktarıldığını görüyoruz. E, biz meclis üyelerinin aslında e, bu konulardan bilgilendirilmelerini talep eder, ediyoruz. Çünkü sonucunda buna evet veya hayır vereceğiz ama neye evet, neye hayır dediğimizi bilmemiz gerekiyor. E, buraya baktığımızda Fen İşleri Müdürlüğü'nde müşavir firma ve kişilere ödemelerinin çok yüksek olduğunu görüyoruz. Bunun açılımları yok. Yani bunun açılımlarını illaki bir sene beklememiz mi gerekiyor? Mesela temizlik hizmeti alım giderlerinin otuz dört milyon, otuz yedi milyon olduğunu görüyoruz. Bir de elektrik alımlarının otuz beş milyon olduğunu görüyoruz. Tahmini bütçeye baktığımızda bu rakamların daha düşük olduğunu görüyoruz. Ama ek bütçeye baktığımızda bu rakamların çok çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu konuda da meclis üyelerimizin bilgilendirmesini talep ediyoruz. Biz de bu maddeye hayır diyoruz.
Teşekkür ederim Mustafa Bey. Evet. Buyurun Mustafa Bey. Dört oy çoklu.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, dördüncü madde için söz alıyorum. Geçti ama beşte, beşte de alabilirim başkanım.
Buyurun Mustafa Bey.
Arkadaşlar, değerli meclis üyeleri arkadaşlarım, bizler meclis üyeleriyiz. Bizler buraya her maddeye el kaldırıp el indirmek için gelmedik. Lütfen herkes meclis üyesi olmanın hakkını versin ki veriyor arkadaşlarımız. Bu noktada da bütün meclis üyesi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Evet, Fatih Aydoğan Bey'i ben aradım. Fatih Bey'i aramadan önce de Düzgün Bey'i aradım. Ve bu madde hakkında bilgi almak istedim. Düzgün Bey'le konuştuk. Kendileri de cevap verebilirler. Düzgün Bey dedi ki istersen bir Fatih Bey'i de ara, sonra tekrar telefonlaşalım dendi. Arkadaşlar saat dokuza çeyrek var ya, on ikide aramadım ki. Sonucunda şu olay var. Fatih Bey benim hem dostum hem de meclis üyesi arkadaşımız. Yani ben bir şeyi sormak için arayamaz mıyım? Kaldı ki yüz elli dört milyonluk bir satış. Hesaba baktığımız zaman altı milyon sekiz yüz bin lira bir satış beklenirken yüz elli dört milyon. E bunun nereye açılımını sormayalım mı? Artı Muhammed Bey dedi ki Mustafa Bey üç buçuk senedir müşavir firmalara ödemenin nasıl yapıldığını bilmiyor mu? Arkadaşlar bizler hangi firmaya neyin nasıl yapıldığını tabii ki sorgulayacağız. otuz yedi milyonluk bir müşavir firmaya ödemeler var.
Evet Mustafa Bey.
Başkanım bir saniye. Bunun açılımını biz sormayacağız mı?
Evet.
Biz meclis üyesiyiz. Bizim bunu denetlemeye hakkımız yok mu? O zaman bırakalım bu işleri, gidelim.
Teşekkür ederim.
Bir de bürokrat arkadaşlar, yani bu kadar yanılma payı olabilir mi? Lütfen.
Teşekkür ederim. Mustafa İsmail Bey buyurun.